Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün Tervuren Belediyesi'nde işim vardı. Bu kafede de hep Zuhal'cığım ve Esmeralda'cığımla arada otururuz. Size bu güzel lamba şişesi tarlasını göstermek istiyorum. Burada çok var Belçika'da bu tür soğanlı bitkiler özellikle arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? O kadar her yer Belçika'da şenlendi ki bu çiçeklerle anlatamam size. Bizim Sarımeşe'deki bahçede de var arkadaşlar bu. Ve ben şimdi Tervuren Belediyesi'ne gelmişken Tervuren Park'ın ucundan azıcık bir çekim alacağım size. Nasıl güzel bir ortam olduğunu size göstermek istiyorum. Evet, bakın size şöyle bir e, görüntü almak istiyorum ama burası belediye. Çocuklar yan tarafta şey yapıyor, ok atıyorlar arkadaşlar. Ve Tervuren Park'ın girişlerinden bir tanesi de burası. Böyle parkın girişinde hep otopark olur. Burası benim evimin diğer ucu arkadaşlar. Ama bu yolu da çok kullanıyorum. Ben bu yoldan nereye gidiyorum? Overijssel ve Duisburg'a giden bir yol. Bakın araçlar girmesin diye bu şekilde. Ve e, arkadaşlar buradaki ağaçları, ormanları ben size e, hani nasıl anlatayım? Türkiye'deki ağaçlardan çok çok daha büyük ulular ve paşa lalelerinden çok var bu ara. Her yer paşa lalesi. Sapanca'da da çok vardır bizim. Arkadaşlar Tervuren Park'ı size bir gün çekeceğim mutlaka. E, Tervuren Park'ın nasıl bir ortam olduğunu görün isterim. Çok güzeldir. Yani e, anlatılmaz yaşanır tarzı bir park arkadaşlar. Yani hem doğallığını koruyaraktan bu kadar güzel, bu kadar temiz ortamlar olması gerçekten takdire şayan. Ee, yani görüyorsunuz bakın bir tane bile çöp yoktur. Böyle güzel bir ortam işte Tervuren Park. Kuş sesleriyle dolu aslında. Bakın birazcık gideyim. Görün isterim. Bazen buralarda kurs çıkışı oturup kafa dinlediğim olur benim.
Два раза хватит.
Bakın. Güzel yerler. Ben seviyorum arkadaşlar. Ülkemi de seviyorum. Burayı da seviyorum. Her yerin ayrı bir güzelliği var. Çok güzel. Şöyle bir kenara doğru ineyim istiyorum ama bu uçtan bir görüntü alayım. Sonra aslında arkadaşlar burası en ucu. Diğer tarafı daha güzel. Afrika e, Kraliyet Müzesi'nin de buraya e, sınırı var. Ve muhteşem güzel bir parktır. Ördekler arkadaşlar burada kesinlikle dokunulmaz. Kuğular da çok var. Ördeklerde envai çeşit ördek görebilirsiniz burada. Bakın karşıda da tontişler yüzüyor. Ay.
Şimdi diğer uç tarafa doğru gideyim. Evet, böyle oturmak için çok yerler var. Yani böyle o güzel doğal ortamlarını hep korumuşlar arkadaşlar. Bakın. Yani şehir merkezi dışında binalaşma göremezsiniz kesinlikle. Bakın buralarda böyle bazen vaktimi hep geçiriyorum. Bu banklarda oturuyorum. Kuşları dinliyorum. Bakın. Yine rüzgar var ve birazdan yağmur başlayacak. Hatta şu anda hafif hafif yağmur yağıyor bile. Evet. Böyle güzel bir yer arkadaşlar. Çok seviyorum burayı. İnsanlar hep burada spor yaparlar. Onu da söyleyeyim. Bazen de bu parkın girişinde kahveci olur. Arabasıyla gelir. Çok sevimli bir arabası vardır. Kahvenizi alırsınız. Buralarda oturup kahvenizi yudumlarsınız. Çok güzel. Arkadaşlar bu yolun eğer sonuna gidersek benim eve çıkıyor. Benim hani hatırlarsanız evime dönerken keskin bir viraj var. Tam o oraya çıkıyor arkadaşlar. Bir gün size oranın videosunu çekeceğim kesinlikle. Göstermek istiyorum. Yani Tervuren Parkı bir görün. Yani diyeceksiniz ki Nilüfer iyi ki çekmişsin. Çok güzel diyeceksiniz. Bakın orada da böyle bir kuş habitatı var. Çok güzel. Evet, şu anda havaalanından kalkan uçak üstümüzden geçiyor. Havaalanı da yakın arkadaşlar buraya. Havaalanı yani buraya on kilometre bile yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani çok doğal arkadaşlar. Burada bu tarz yeşil şey çimenlikler çok görürsünüz. Ve hiçbir şekilde de yabani ot göremezsiniz içlerinde. Çünkü çok bakıyorlar, çok bakım yapıyorlar. Bakın herkes sporunu yapıyor. Yani hayat konforu böyle bir şey arkadaşlar. Hayatı kaliteli ve konforlu yaşamak böyle bir şey. Burada insanlar çünkü hayatın geçim derdini aşmışlar. Daha çok sanatla, sporla ilgileniyorlar. Bakın bir tontişçik daha annesiyle koşuyor. Ay tatlış. <laughs> Yani onu diyordum, ekonomik açıdan güçlüler arkadaşlar. O yüzden sadece hafta sonu ne yapsak, ne etsek, nereye gitsek tek düşünceleri bu. Ee, yani Belçika halkı öyle arkadaşlar. Ee, yani e, çok da e, nasıl anlatayım, e, şey yapmak da istemiyorum ama sizi e, yaşamlarında e, çok çalışmışlar ve çoğunun iki tane üç tane evleri var. Yani Almanya'dan daha farklı ya da diğer Avrupa ülkelerinden farklı.
Ağaç kimin bilir?
Yani arkadaşlar şu ağacın köklerine bakar mısınız? Kim bilir ne zaman dikilmiş bu ağaç. Yani şunun yapısı, şunun gövdesi. Yani şunu görüp de hayran olmamak imkansız. Böyle bir e, varlığı kesmek de akıl dışı bir durum. Yani düşünün, e, o kadar doğaya saygılılar, o kadar ağaçları seviyorlar ki. Yani umarım e, her yerde böyle ağaç seven insanlar olsun. Yani dediğim gibi Belçika'da arkadaşlar her şeyin doğalı taraftarlar ve dediğim gibi diğer ülkelerden çok farklı bir yapıları var. Sakın diğer ülkelerle karıştırılmasın Belçika. Diğer Avrupa ülkelerinden çok farklı. Özellikle benim oturduğum bu bölge çok farklı. Dediğim gibi e, hayatın her şeyini çözmüşler. Sadece ne yapalım, ne edelim, sanatsal ne yapalım, sporsal ne yapalım, onun düşüncesindeler arkadaşlar. Çünkü burada yaşadığım için ve benim yaşadığım bölge de öyle. Şunun köklerine bakıp da yani ders almamak, bakar mısın? Aa, bak. Bakın ağaç arkadaşlar, bakın ağaç fırtınadan artık köklerinden çürümüş herhalde, devrilmiş. Şu ulu ağaca bakar mısınız? Gölün içine yatmış. İnanın burada mesela insanlar hafta sonu oturup kitap okur, çayını kahvesini içer. Yani şu ağacı görüp de yani o kadar güzel bir şey ki şu görüntü. Muhteşem ya. Şurada otur hafta sonu mesela, değil mi? Çayını kahveni iç. Ki hafta sonu mutlaka burada oturan gençler oluyordur arkadaşlar. Gençler buraya gelip içkilerini, yani içeceklerini alıp burada müzik açıp e, eğlenenler de oluyor. Aa, ne var orada? Sülün mü onlar? Ay. Bu sadece küçük bir gölü, devam ediyor. Çok büyük bir göl de var. Kışın arkadaşlar burası donuyor. Herkes buz pateni yapıyor. Aa. Ay ay. Ay çok tatlılar. Ay yavruları var. Çok güzel. Ay. Rahatsız etmeyelim. Şuradan bakalım. Ay ay ay. Tontişler. Ay çok tatlılar ya. Allah'ım.
iki, dört, altı, belki on tane yavru var. Yani belki on tane yavru var. Bakın. Ay rüzgar da başladı ama bakın yani şu güzelliklere, şu güzelliklere bakar mısınız? Bakın arkadaşlar hiç kimse rahatsız etmez. Bunlar sülün galiba. Sülüne de benzemiyor ama ördek mi? Yaban ördeği. Yaban ördeği, sülün değil. Sarımeşe'de sülün vardı. Komşular yetiştiriyor çünkü. Arkadaşlar işte bakın böyle doğal bir park. Yani hiçbir şekilde insanlar zarar vermiş. Bakın her yer tertemiz, görüyorsunuz değil mi? Muhteşem. Bayılıyorum buraya, bayılıyorum. Bu göle bakmayın arkadaşlar. Şuradan itibaren başlayan göl benim evin önüne çıkıyor. Bakın şu tertemiz çimenler, insanlar bakın. Bu ormanlara hastayım zaten. Şu ağaçların büyüklüğü, ululuğu. Yani gerçekten doğa sevgisi bambaşka bir şey. Ördekler de ötüyor karşı tarafta. Bir de burada arkadaşlar tarihi bir şato var ileride. Orasında patatesçi yapmışlar. Su bitkileri, nilüferler de çıkar yakında artık. Ay bunlar ördek ördek. Yaban ördeği. Allah'ım. Arkadaşlar burada çok değer veriyorlar bu hayvanlara, ağaçlara, bitki örtüsüne. Ay. Ay ay muhteşem ya. Muhteşem bir ağaç, muhteşem bir görüntü. Ve su tertemiz arkadaşlar. Burada suyun bulandığını pek göremezsiniz. Böyle tertemizdir. Dibini görürsünüz. Muhteşem. Şimdi biraz ışık yansıma yapıyor ama bakar mısınız? Tertemiz, berrak. Bu doğal bir göl arkadaşlar bunlar. Yapay göller değil. Bazı parklarda yapay göller oluyor. Onların suları bulanık oluyor. Fakat bunlar doğal göller. Muhteşem ya. Şu görüntü harika. Artık Belçika'da da yavaş yavaş galiba bahar başladı. Evet arkadaşlar burayı da çekmek istedim. Hemen belediyenin alt tarafında yine Tervuren Park'ın diğer en ucu burası arkadaşlar. Diğer tarafını ben size çeksem dersiniz ki Nilüfer burası masallar dünyası mı dersiniz ama arkadaşlar havalar artık ısınıyor yavaş yavaş. Isındığında ben size çekeceğim. Bakın arkadaşlar burası da yazlık mekan. Yazında burada çay kahve içiliyor. Çünkü aynı az önceki e, sarı yer var ya, hani sarı çiçekli yer, daha doğrusu sarı yer dediğime bakmayın. Ne diyeceğimi şaşırdım şu anda. Oranın yazlık tarafı burası. Yazında burada herkes ama müthiş süper bir manzarası var. Yani e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Dünyanın her köşesi ayrı bir cennet benim için.
Arkadaşlar burası da buranın eski kilisesiymiş. Bir tane daha kilise var burada meydanda. Ee, önceki çekimlerimden bilirsiniz. Şu anda öyle bir fırtına var ki ağaçlardan öyle bir dalga sesi gibi fırtına sesi geliyor ki. Bilmiyorum duyabiliyor musunuz ama şu kapının görüntüsü çok güzel. Bir göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar. Bakın tuğlalardan merdiven yapmışlar. Şöyle göstereyim size bakın. Şu kapının tokmağının işçiliğine bakar mısınız? Ben eski kapılara da hasta birisiyim arkadaşlar. Çok seviyorum böyle antik kapıları da. Eskiden bizim köyde de böyle kapılar vardı arkadaşlar. Adapazarı Söğütlü Yeniköy'de hala da olanlar var. Bakar mısınız şu kapının işçiliği? Yani tabii ki çok güzel kapılar da vardır ama sonuçta bu, bu zamanda böyle bir kapı bulmak da zor. Ya ne kadar tarihlerini koruyorlar, kolluyorlar, kolluyorlar ve şu anda da arkadaşlar tamir ediyorlar binayı. Bakın bu arkadaki tamirat sesi, şu binayı yine bu hale getirecekler arkadaşlar. Arkamızdaki o binayı. Arkadaşlar bu da benim Sandra var ya çiçekçi. Onun yanındaki kapı. Bakın burası da böyle güzel bir yer. Tervuren böyle bir yer arkadaşlar. Belçika'nın çoğu yeri böyle. Yani mesela e, Leuven tarafını geçince daha daha ormanlık yerler var. Ama görüyorsunuz ne kadar güzel yerler. Hemen belediyenin yan tarafı burası da. Az önceki bakın tamir edilen yerin avlusu. Avlusu bile bakın ne kadar bizim Osmanlı yapılarını andırıyor. Evet. Yani şunu söyleyeceğim. Böyle yerlerde yaşayıp da insanın yaşlanması imkansız. Zaten yaş ortalamaları çok yüksek. Yani o kadar çok yaşlı nüfus var deniyor ama arkadaşlar uzun yaşıyorlar. Bakıyorsunuz doksan yaşında bisiklete biniyor. Japonya'da da öyleydi. Japonya'da mesela benim Aa, Toyota'dan arkadaşım var yine, Şoko. Şoko'nun anneannesi doksan yaşındaydı. Bisiklete binerken kolu kırılmıştı. Düşmüştü daha doğrusu. Hatta <laughs> üzülüyordu bisiklete binemeyecek diye. Yani maalesef bizim hani ülkemizde bisiklet kültürü yok. Ama burada Hollanda ve Belçika aşırı bisiklet düşkünü ve ayrıca bisiklet şampiyonları da Belçika'dan çıkar. Atasporları bisiklet arkadaşlar. Bakın tamiratlar devam ediyor. Modernleştiriyorlar binaları bir de böyle. Aa, Sandra'ya geldik. Arkadaşlar bu da tarihi tulumba. Bir iki kere bunun videosunu çektim ama yine göstermiş olayım. Hemen parkın girişinin yanında. Burası da parkın girişi. Evet, Sandra'ya da geldik. Bir bakalım Sandra'da ne var. Ay ne kadar güzel turuncu turuncu çiçekler var. Kuru çiçekler var. Soğanlılar var. Bakın böyle güzellikler var. Şu anda şey Paskalya yaklaştığı için Paskalya nedeniyle çok çok çeşitli çeşitli çiçek aranjmanları var tabii. Bakın biraz hızlı bir çekim oluyor ama kusura bakmayın çünkü ben çekim için gelmedim arkadaşlar. Belediyede işlerim vardı. Bu çiçek de çok güzel. Bunun genelde beyazını görürsünüz ama bu da bordosu. Biraz da maliyetli bir çiçek. Bakın çok güzel. Sandra tezgahı koymuş yine her zamanki gibi. Aa, arkadaşlar ben biraz Sandra'yla da sohbet ettikten sonra size bu güzel videoyu alacağım. Çünkü ben buradan da çok kaktüs ve sukulent almışımdır. Çok da güzel bibloları var. Bakın muhteşem, harika. Size böyle kısa da bir çekim alayım. Güzel de olacak. Çünkü çok güzel bitkileri var. Ben de buradan ara ara hep alıyorum. Hatta bakın şu da çok güzel, harika. Ee, müthiş güzel. Bakın Rex begonyalardan da var. Ve benim meşhur kaktüsümden de var. Bakar mısınız? Çok harika, çok güzel. Çok seviyorum bunları. Ay, şunlardan hep var benim. Ee, bakın bir de limon şeklinde. Şunlar da çok güzel, harika. Yani şu güzellikleri arkadaşlar gerçekten size çekerken bile, yani şu abajurun güzelliğine bakar mısınız? Şu el işçiliğine, mumlara, görselliğe çok önem veriyorlar. Yani bakar mısınız, limon, limondan yapılmış böyle biblolar harika. Biraz hızlı bir çekim oluyor ama e, çünkü bir an önce eve gitmem gerekiyor. Bakın e, şu, şu tezgahı da göstereceğim size. Bakın harika, müthiş güzel çiçekler. Bakın bu da Rex begonyalar yine. Ay ay maşallah, subhanallah, harika. Ee, Sevdacığım bundan göndermişti bana ama ben yaşatamadım. Ve bakar mısınız? Burası çok güzel bir e, çiçekçi. İsmi e, Flowers Lady.
Ay çok güzel, çok güzel. Bakın orkideler. Şimdi rahatsız etmek istemiyorum çünkü çalışıyorlar arkada. Bakar mısınız? Kuru çiçek de çok oluyor burada. Kuru çiçekler de çok revaçta. Muhteşem, harika. Bakar mısınız şu güzelliklere? Yani hele kesme çiçekler müthiş müthiş. Şu güzellikleri görüp de yani hayran olmamak. Keşke burada olsanız. Yani şu güzelliklere bir bakın bakın. Muhteşem. Şu zambak da çok güzel. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Muhteşem muhteşem. Ay gerçekten sessiz sessiz çekmeye çalışıyorum. Rahatsız etmek de istemiyorum. Oh, harika harika. Çok güzel. Ay bakın şakayık zamanı. Bir de şu şurayı da çok seviyorum mesela. Burada çok güzel şeyler oluyor. Ee, bibloları oluyor. Şimdi Paskalya zamanı, o yüzden tavşanlar, yumurtalar. Hepsi çok güzel. Bakar mısınız şu vazonun şıklığına, güzelliğine? Muhteşem, muhteşem. Harika. Ay, bakın eskiden bu horozlardan çok vardı hepimizin evinde. Bakın çorap giydirmişler arkadaşlar. Bakın bu da size bir fikir olsun. Ee, böyle bir çorap giydirip saksılarınızı süsleyebilirsiniz renkli çoraplarla. Bu arada bakın böyle kocaman horozlar da var. Ve bu videomun da sonuna gelirken her zamanki gibi iyilik yapanlarınız bol olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.